Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Biz gidiyoruz.
Lafatan, Lafatan neredesin?
Buradayım Lemur.
Ah, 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 ah Lafatan, ödümü kopardın. Ne işin var orada?
Yıllık çekirdeğimi yığdım. Sen niye beni arıyorsun?
Uçuş raporumu bu sabah göndermeyince gelip bir bakmak istedim.
Bilirsin Lemur, çekirdeğim olmadan şuradan şuraya gitmem. Dün gece bir baktım bir de ne göreyim. Çekirdeğim az kalmış. Hepi topu yarım çuval çekirdek. Sabah uyanır uyanmaz soluğu ay çiçeklerinin yanında aldım.
Hmm, çok haklısın Lafatan. Yarım çuval çekirdek dediğin nedir ki? Göz açıp kapayıncaya kadar biter.
İstersen gel bugün adayı birlikte turlayalım.
Hmm, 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 hmm.
Herkes geldiğine göre artık başlayabiliriz. Evet Kapmaz, sana verdiğim planı ekrana yansıtabilirsin.
Oo, bu da ne böyle?
Ballı, yine ne hazırladın?
Bir dakika, bir dakika. Sessizlik lütfen. Ee, hemen açıklayacağım arkadaşlar.
Hmm.
Evet. Aslında uzun zamandır beklediğiniz bir haberle karşınızdayım.
Tabii ya, bu çizim kesin Kapar Turizm Ofisi'nin çizimi. <laughs> Eğer buraya başkaları da gelirse nereden rehberlik alacaklar? <laughs> Çok iyi düşünmüşsün Ballı.
Oldu olacak. Hepimizin bir ofisi olsun o zaman.
Ama, Ama bu haksızlık.
Bu görmüş olduğunuz çizim bizi adadan götürecek olan gemiye ait.
Ne? Gemi mi? Ama daha benim havuçlarım büyümedi ki.
Seni anlıyorum Cesur ama hiçbirimiz buraya ait değiliz. Burada misafiriz. Emin olana kadar sizinle paylaşmak istemedim. Geçen Nazik Hanım'ın evini tamir ederken ihtiyacımız olan her şeyin deposunda olduğunu gördüm. Bir gemimiz olursa buradan gidebiliriz.
Ha? Oo. Ballıya bak sen. Demek tadilat yapıyorum bahanesiyle etrafı kolaçan etmiş.
Ne olmuş yani? Bu beni hiç ilgilendirmiyor. İstiyorsan gidip Nazik Hanım'a yetiştir.
Tabii ki yetiştireceğim. Söz konusu Nazik Hanım'ın deposu. Bilmeye hakkı var.
Eğer Nazik Hanım malzemelerini kullanmamıza izin verirse buradan gidebiliriz.
Peki genç adam, daha önce hiç gemi yaptın mı? Hı? Şahsen ben yapmadım.
Hmm, hatırlamıyorum ki Timsat. Daha önce plan çizip çizmediğimi de hatırlamıyorum. Ama şimdi çizdim.
Ha, iyi de planı ben de çizerim. Önemli olan doğru çizip çizmediğin. Ortaya bir sandal da çıkabilir, öyle değil mi ama?
Başka önerisi olan var mı? Hmm, görüyorum ki yok. Bence denemeye değer.
Ballı haklı. Hem ne kaybederiz ki? Deneyelim bakalım ne olacak?
Nazik Hanım, gözlerimle gördüm, kulaklarımla işittim. Bu ballı geçen gün depoya girdiğinde sen git her şeyi incele. Sonra da bir gemi planı çiz. Gemi yapacaklarmışmış da. Buradan gideceklermişmiş de. Ama depodaki malzemeleri almaları lazımmışmış da.
Hmm. Ne mışlayıp duruyorsun Lemur? Yıllardır biriktirdiğim bunca eşyayı gemi yapsınlar diye biriktirmedim.
Hmm. Benim planıma güvenmiyorlarmış. Hem bunlara neden plandan bahsettim ki? Tek başıma çıkıp gitseydim. Onlar da bu odada günlerini görselerdi. Acaba ben olmadan ne yapacaklardı? Hı? Ben neler söylüyorum böyle? Ya, ya her şeyi hatırladığımda... Aa, hayır hayır hayır. Düşünmek bile istemiyorum, hayır.
Nazik Hanım. Nazik Hanım.
Neden geldiğinizi biliyorum. Hiç boşuna uğraşmayın.
Aa, duydunuz mu? <laughs> Yerin kulağı vardır diye boşuna dememişler.
Yerle ne alakası var? Ben duydum ben. Kendi kulaklarımla duydum.
Hmm, güzel değilmiş. Ben bunu bir yerde kullanırım.
Nazik Hanım, eğer adadan gitmemizi istiyorsanız lütfen bizi bir kere olsun dinleyin. İkna olmazsanız planlarımızı iptal edebiliriz.
Sen bu sonradan adalıları pek bir sevdin galiba.
Hı, o da nereden çıktı?
Ee baksana gemi yapıp gideceğiz diyorlar. Dinlemiyorsun bile.
Ya yapamazlarsa onca malzeme boşa gider.
Ya yaparlarsa o zaman da adadan giderler.
Hmm.
Ne demek istiyorsun Lafatan?
Hmm.
Onların adadan gitmesini benden çok kimse isteyemez.
Hmm.
Peki, beni eğer gerçekten ikna edebilirseniz deponun kapısını açarım.
Hı hı.
Hmm.
Hı.
Bunu da sırf siz gidin diye yapıyorum.
Çok teşekkürler Nazik Hanım. Şuradan bir kurtulalım. Aman gidelim. Emin olun herkese buranın ne kadar muhteşem bir ada, sizin ne kadar kibar ve asil bir ev sahibi olduğunuzu anlatacağım.
E, e, hı, hı hı.